Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımda arkadaşlar Jenga oynayacağız. Ee, Talha var yanımda, ben varım, bir de ablamız var. Sevda ablamız, onu göstermiyoruz.
Merhaba.
Ee, şimdi başlayalım. Bu arada da like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bence siz bir on like atarsınız. Ama atamazsınız. Çünkü her videoda beş like falan geliyor. Neyse.
Evet başla.
Ee, şimdi geçelim. İlk
İlk ben, bir ben.
Taş kağıt makas yapalım, tamam mı?
tamam.
İlk kazanan ilk başlar.
Taş, kağıt, makas.
Evet makas. Üç.
Seni saydık. Efe sen üçüncüsün.
Evet makas.
Ben kazandım. İlk ben.
Bir, ben iki, üç. İlk abi. İlk sende.
Şimdi Sevda ablamız çekiyor.
Bir de bir güzel.
Şimdi sen çek Talha. Oo. Arkadaşlar şimdi bunun taktiği var.
Bu arada abim var ya şunları şunları götürüyor, ortasını kaldırıyor.
Al sana taktik. Bunlar da eleniyor.
Ha, iki tane düştü.
Şu düştü.
Aa, ver onu da ben alayım. Ben şişe.
Al. O zaman
Beş, beş aldım.
şimdi şurada da bir tane var. İnşallah çökmez arkadaşlar. Ama sadece bir el oynayacağız Sevda.
Sanırım. Sanırım bende çökecek. Haha. Şimdi size öyle bir şey yaptım ki.
Düzeltme var değil mi? Burada olmaz.
Olmaz.
Şimdi ana. Ha?
Ana bir, bir kalmış. Çok riskli. Bir kalmış.
Bu eli yapıp bitireceğiz ama.
Evet.
Yoksa sekiz dakika olunca iki saatte gidiyor.
Çek onu. Aa çekti lan.
Düşene kadar oynarsak bu bitmez.
Allah ekber Allah. Allah ekber. Allah ekber Allah.
Biterse video biter.
Allah ekber.
Ama başlığı da buldum.
Yeah.
Kim düşürürse video biter.
Hadi.
Başlığımız bu.
E bu bitmez ki. Şeyde çok riskli oynuyor. O zaten oyunu bildiği için.
Bu olmaz. Anam.
Arkadaşlar ben çok oynamadım. Abi şey Sevde ablam çok oynuyor.
Aynen. Onlarda da var.
Yani eskiden falan çok oynuyor. Bir dakika şunu abi düzelt. Aa, yapma düzelt.